Project 2010 ileri eğitiminde ikinci modülümüz olan zaman ve kaynak yönetiminde 6 numaralı konumuz görevlere ara vermek konulu videoya hoş geldiniz. Şimdilik ilk olarak senaryomuzda gene bir proje planımız var önümüzde ve bu bir taşınma planı. Görevlere ara vermenin nasıl uygulandığını proje planlarında ara verdiğimiz zaman görevlere bunun proje programında nasıl yapacağımıza bakacağız. Ara verme konusunda genel bir bilgi vermem gerekirse herhangi bir aksilikten dolayı projenin belli görevlerine ara verebilirsiniz. Çeşitli felaket senaryoları olabilir bu. Bir depoyu su basması olabilir ya da bir tatil olabilir ya da bir hükümet kararıyla bir çalışma ara vermek durumunda kalınabilir ya da bir yasa gereği bir bekleme süresi geçebilir ve o göreve başlayamama durumu hasıl olabilir. İşte bu tarz durumlarda görevlere ara vermek, ileri bir tarihe kalan kısmı ötelemek mümkün. Şimdi bunun proje planında nasıl olduğunu gelin hep beraber görelim. Senaryomuzda web sitelerinde kriterlere uygun arama yap adlı görevi birinci günden sonra, yani 7 Şubat 2013 günü, onu görmek için birazcık duration, süreyi kısıyorum. 7 Şubat 2013 çalışıldıktan sonra bir gün çalışıldıktan sonra 11 Şubat 2013 Pazartesi tekrar başlaması kaydıyla ara vermek gerekiyor. Şimdi bunun için Task menüsünde düğmemiz olan Split Task, yani görevlere ara ver komutunu kullanacağız. Buna bir kez tıkladıktan sonra, bakın Split Task'a tıkladıktan sonra mouse'u takip edebiliyorsanız işaretçinin şekli değişti. Tam olarak şu nokta bizim 8 Şubat noktası ve ben bu noktaya tıklayıp farenin sol tuşuna basıp sürükle bırak yöntemiyle bu görevi ileri doğru hareket ettirdiğimde bakın 7 Şubat'ta göreve ara verip kalan görevin 11 Şubat 2013 Pazartesi tekrar başlamasını sağlıyorum. Dolayısıyla bu yaptığım mouse hareketinden etkilenerekten bakın şurası ışıklandı. Artık görev daha geç, yani 13 Şubat 2013'te bitecek. Bir gün çalışıldıktan sonra bu işe Cuma günü ara verilecek. Diyeceksiniz cumartesi pazar niye ara veriliyor? Bu zaten takvim nedeniyle cumartesi pazar standart takvimi kullanan bir projeyi baz aldığımız için çalışılmadığı için göreve ara vermiş olduk bir günlüğüne. Peki bunu geri almak nasıl mümkün? Diyeceksiniz ki geri al düğmesi kullanılamaz mı? Kullanılabilir ancak şu şekilde mouse'la geri çekme hareketi de yapılaraktan bu bir günlük ara, bakın salıdan çarşambaya, tekrar çarşambadan salıya bizi geri döndürdü. Geri al niye kullanamazsınız? Diyelim ki arada 5-6 görevde daha değişiklikler yaptınız. Onları değil, bu hamleyi geri almak istiyorsanız tabii ki o zaman mecbur bu split task düğmesini kullanmanız gerekir. Şimdi senaryomuza göre web sitelerinde kriterlere uygun arama yap adlı görevi henüz başlamadan 11 Şubat 2013 Pazartesi tekrar başlaması kaydıyla ara verin diyor. Bu durumda Project menüsünden de bu işlem yapılabiliyor. Bakın Update Project dedikten sonra Selected Task dediğimizde, yani Reschedule Uncompleted Work dediği seçili görevler için tamamlanmamış çalışmayı tekrar planla diyorsunuz. Yalnız bu durumda zaten bakın Reschedule Uncompleted Work diyor. Görevin tamamlanma yüzdesi %0. Bunu nereden söyleyebiliyoruz? Bakın eğer bir tamamlanma yüzdesi olsaydı görevin içerisinde ince siyah bir tamamlanma çizgisi olurdu. Bunu görmediğimiz için söylüyoruz. Dolayısıyla uncompleted work dediği tamamını reschedule et. Yani uncompleted work tamamlanmayan, bu durumda tamamını yeniden planla. Tarihimiz de 11 Şubat olacak. 11 Şubat 2013. Bunu OK dediğimizde bakın burada tamamen bir kısıtlama geliyor. This task has a start no earlier than constraint diyor. Dolayısıyla şu tarihten önce başlayamaz gibi bir şey oldu. Yapmış olduğumuz kısıtlama neticesinde. Yalnız burada bir şeye dikkat etmemiz lazım. 12 Şubat olarak gösteriyor. Biz reschedule dedik, selected task dedik. Burada 11 Şubat 2013 dedik. Yalnız burada saate dikkat etmeniz de gerekiyor. Sabah 8'de planlanmasını istediğimiz için burayı da saat 8 olarak vermemiz gerekiyor ki bakın burada uygun bir şekilde görelim. Evet, pazartesi akşamına kalacağı için salı sabaha başlar otomatikman. Ama biz burada ona dikkat ettik. Ve Project menüsünden Update Project'te de bu işlem olabiliyor. Yani görevlere ara verilebiliyor.
Peki bunun nasıl geri alacağımızı konuşalım şimdi. Eğer biz burada göreve çift tıklayıp Advanced sekmesine geçtiğimizde constraint'imiz olan Start No Earlier Than'i kaldırıp varsayılan constraint olan As Soon As Possible'a getirirsek görev tekrar Perşembe sabahı başlayacak şekilde planlanabilir. Peki senaryomuz görevlere ara verme konusundaki üçüncü senaryomuz, gene Project menüsünden Update Project düğmesini çalıştıracağız ama öncesinde bu görevin %25'in tamamlandı olarak işaretleyelim. Task sekmesinde ya da Task menüsünde %25 olarak işaretliyoruz. %25 complete. Düğmeye tıkladığımızda bakın içinde bir çizgi gördünüz artık. Bu çizgi görevin %25 tamamlandığını gösteriyor. Bu görevde Perşembe, Cuma, Pazartesi ve Salı, toplam 4 günlük bir görev. Perşembesi bitti. Salıya kadar sarkıyor. Yalnız burada senaryomuza göre diyor ki bu görevi birinci günden sonra, yani 7 Şubat 2013 günü çalışıldıktan sonra 11 Şubat 2013 Pazartesi tekrar başlaması kaydıyla ara verin. Evet, burada da Project menüsünü kullanıyoruz. Update Project diyoruz. Reschedule diyerek başlamamış görevi biraz yukarı alalım, aynı zamanda start ve finish tarihlerini görelim. Selected task, yani seçili. Bakın seçili olan görev için yapıyoruz bunu. 11 Şubat Pazartesi sabah 8, bakın bunu demin atlamıştık. Şimdi 8 olarak işaretliyoruz. Başlaması kaydıyla işaretliyoruz. Bakın OK dediğimizde ilk senaryoda yaptığımız gibi görev Perşembe günü icra edildikten sonra araya nokta nokta çizgi çekerek pazartesi kalan kısmı başlayacak şekilde ayarlayabileceğiz. OK'ye bastığımızda bu değişikliği de görebildik. Evet, görevlere sizler de bahsettiğim sebeplerden dolayı ara verebilir ve bunu proje planına yansıtabilirsiniz bu değişikliği. Görevlere ara verme konusu bu şekildeydi. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle.